Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten hamile mi? Gelini yalanı ortaya çıkacak mı? Nacide gerçekleri hali söyleyecek mi? Ferit Seyran'a kötülüğü yapacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran Ferih'ten hamile Pelin'in yalanı ortaya çıktı ve yalıdan kovuldu. Nacide gerçekleri Halis söyledi. Ferih Seyran'a bu bölüm kötülük yapacak. Hepsi videomuzda iyi seyirler.